Evet sevgili dostlar, programımızın ikinci bölümüne başlıyoruz. Profesör Doktor Günsel Şurdum Avcı, Şurdum soyadı Kafkasya'dan geliyormuş. Biz de aslen kökünden Kafkasız, hocamla o yüzden beraberiz. Bu arada hocanın kıyafetini sordum reklam arasında. Hocam bu ne dedim? İnanılmaz güzel bir kıyafet üzerinizde, çok şık. Üzerindeki o düğme gibi gözüken, şerit gibi gözüken şeyler iki yüz yıllık mıydı hocam?
Çok daha eski olabilir. Kafkasya'dan gelmiştir.
Aha.
Yani anneannemin e, cehizinden çıkmıştır bu düğmeler, evet.
Vallahi.
<laughs> Ben günlük e, kıyafete uyarladım.
Hı.
Aslında folklorik bir e, aksesuardır.
Evet.
Gümüş.
Ee, <laughs> inşallah sizden sonra da sizden sonraki kuşaklara devredeceksiniz.
İnşallah takip ederler. <laughs> İnşallah.
Ne güzel. Ben Çinli gibi her gün aynı şeyi giyip geliyorum. <laughs> Çinlilerin böyle tek tip kıyafetleri vardır. Ee, Güner Hanım hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Nasılsınız? İyisiniz?
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Ee, maşallah genç kız gibi duruyorsunuz.
Çok naziksiniz, teşekkür ediyorum.
Vallahi reklam arasında da söyledim. Yayınla alakası yok.
<laughs> Harika, zaten onu istiyorum.
Ha.
Yani yaşlandığımı hissetmek yahut herhangi bir şekilde, daha evvel doktora da söyledim, hareketlerimin kısıtlandığı ve de e, günlük yaşantımı devam ettiremediğimi hissettiğim zaman çok sinirleniyor ve çok üzülüyorum.
Aynen, ben de yaşlandım ama ya.
Muhakkak. Yok yok, daha sizin var.
Vallahi bak.
<laughs> Onu hissetmeniz önemli.
Yani
Yaşlandığınızı hissetmeniz önemli. Yani günlük hareketlerinizin veyahut e, aktivitenizin kısıtlandığını hissettiğiniz zaman yaşlandığınız demektir.
daha evet.
Ve onu hissettiğim zaman çok üzülüyorum, çok sinirleniyorum.
Evet. Ama bu arada söyleyelim mi yaşı?
Tabii söyleyeyim. Tabii söyleyeyim.
kırk beş yaşında Güner Hanım.
<laughs>
<laughs> Kaç, yanlış mı hatırlıyorum ben?
Efendim, Atatürk'ten iki gün sonra ben doğmuşum. Atatürk'ün vefatından, hayır efendim, vefatından iki gün sonra.
seksen, bin sekiz yüz seksen bir doğumlu. Ha.
Ve annem çok üzülmüş. Eyvah Atatürk gitti, ben deli olsayım, şimdi ben ne yapacağım diye çok üzülmüş.
Hı hı.
Maalesef benim annemden işittiğim hikaye bu. Keşke Atatürk sağken de olsaydım. Ee, bin dokuz yüz otuz sekiz doğumluyum.
Hı hı.
Ee, katiyen e, yaşımla ilgili değilim. Yani ben hayatı çok seviyorum. Hayatla ilgiliyim. Hayatın her yerini seviyorum. Acısını, tatlısını, e, zorunu, şeyini çok zor. Ben kırk beş yıl çalıştım.
Hı hı.
Çok zorlu bir e, çalışma hayatıydı.
Ömür yaşandı.
sekiz saat evde, sekiz saat bankada çalıştım. İki oğlum var, onları büyüttüm.
Allah bağışlasın maşallah.
Evet, sağ olun. Şimdi emekliyim.
Torun torba.
Var. İki tane, bir kız bir erkek torunum var.
Maşallah. Ne güzel.
Ee, şimdi emekliliğimi rahat yaşamak istiyorum. Yani yaşamak istiyorum.
Hı.
Daha doğrusu kırk beş yıl kapalı bir yerde, e, ışıkların altında yaşadığınız zaman güneşi istiyorsunuz, bulutları istiyorsunuz, her şeyi istiyorsunuz.
Akşama kadar. Evet, evet.
Ve bunları görememek, bunları yaşayamamak beni çok sinirlendiriyor. Çok sinirleniyorum, çok üzülüyorum. Dolayısıyla dedim ki bunu kaybetmek istemiyorum.
Hı.
Biraz zorlandığım zaman yokuş çıkmakta, yürümekte bir gideyim de bakayım dedim. Doktora dedim ki yani ben böyle bir şey hissediyorum. Ee, bizim bankamızın doktoru da Güler Hanım pompa çok önemli dedi. Bir git göster dedi. Gittim bir devlet hastanemize. Anjiyo dediler. Katiyen yaptırmam dedim. E o zaman talyum yapalım dediler. Peki dedim. Talyumda e ben size dedim dedi hoca. Anjiyo dedi.
Talyum anjiyonun yerine geçmez değil mi?
Hayır.
Yani talyumda şüphelenirsin ancak.
Şimdi talyum dolaylı, ha, talyum dolaylı olarak kalbin bazı bölgelerinin kanlanmadığını bize söyler. O zaman oraya kan götüren bölgelerde damar darlığı vardır diye o zaman şey yaparız. E, ameli, e, anjiyo yaparız. Anjiyo e, damarların resmini çekerek nerelerde darlık olduğunu kesin olarak gösterir.
Bu işin en kralı, en neti anjiyo mudur hocam?
Net olarak anjiyo, evet.
Evet. Anjiyodan sonra zaten siz de bu tedaviyi mi alıyorsunuz?
Koroner anjiyo. Yani kasıktan yapılan, kasıktan yapılan klasik yerleşmiş anjiyo. Bir de bilgisayarlı anjiyolar var. Onlar hiçbir şikayeti olmayan da yapıyoruz ama orada bir şey bulursak tekrar normal anjiyo yapıyoruz.
Evet. Evet. O bilgisayarlı tomografiyle yapılan anjiyo biraz daha sanal kalıyor, afaki kalıyor.
Yapılan anjiyo sana evet, sanal, evet, yani sanal sözü belki haksızlık olabilir ama çok kesin ya bir şeyler orada bulursak muhakkak normal anjiyo yapma.
Yani her şey yüzde yüz vermiyor. Değil mi? Hı. Anjiyoyla yok.
Ama hiçbir şey bulmazsak anjiyoya gerek yok, evet.
Evet. Ben kendim yaşadım da oradan biliyorum.
Evet.
E Günsel Hanım, bulutlara, güneşleri.
Anjiyo dediler. Ben, ben size e, ben anjiyo demiştim, anjiyo olacaksınız dedi.
Heh.
Peki, sağ olsun hoca elinden girdi, anjiyomu yaptı. Ben de yatıyorum, şeyi de ekranda görüyorum.
Bu siz misiniz yoksa?
Hayır efendim, şeyi anjiyo ekranına, anjiyo.
Fiziken benziyorsunuz da. <laughs>
<laughs> Anjiyodaki şeyde, e, anjiyodaki damarlarımı görüyorum. Damarım nasıl, ne kadar kötü olmuş biliyor musunuz? Böyle incecik de bir yol var. İncecik bir şey var orada.
Allah Allah.
Onu görüyorum. Bu benim damarım olamaz dedim. Asistan var başımda. Ee, hocayla bir şey konuştular. Müdahale etmeyeceğim dedi hoca. Ee, sonra asistan dedi ki bir şey mi var?
Kaç senesi bu? Kaç yıl önce?
Ee, iki bin üç sene evvel, iki bin sekiz.
Üç sene evvel.
Ha, hı.
Müdahale etmeyeceğim dedi hoca. Çıktık, geldik. Geldim, oturdum, aldım raporu. Ee, ne olacak? Ben size bypass demiştim dedi hoca. Bypass olacaksınız dedi. Çok kötü.
Yani.
Bir doktor, bir doktor daha, bir doktor daha.
Herkes bypass mı diyor?
Üç, üç profesör maalesef bypass dedi. Bir yerde stent takalım dediler. Görüyorum ben
E, stent taksa anjiyocu takardı zaten.
e, müdahale etmeyeceğim dedi.
Değil mi? Yani taksa takar, o da
Evet. Orada daha
Risk,
takardı yani.
birinci adımda o belli olmuş.
riskli bir yerde olduğu zaman evet.
İşte onu diyorum yani tabii ki.
O belli olmuş ve e, şey etmedi. Benim huysuzluğumu da zaten asabiyetimi veya bu konudaki şeyimi de hissetti herhalde. Müdahale etmeyeceğim dedi.
Gerginliğini.
Ve ben e, stent takılmak üzere e, Yattım. Maalesef tıkanıklıklar şöyle geldi.
Sen gene stende tav oldun yani.
Stende tav oldum ama
Anjiyocu stent yapmadığı halde bir başkası ben takarım stendi bilmem ne dedi diye bypass'tan tırstığınız için stende
anjiyo şey deyince
Aslında o arada bana gelmiş idi.
rıza gösterdi. Hı hı.
Bana gelmiştiniz. Bana geldi. Ben de bizim tedavimiz değil, size önce bir şey yapmak lazım. Bypass yapmak lazım dedim. Ben hanımefendiyi bypass'a ben de ikna edemeyen profesörlerdenim.
Hı. Evet.
Mutlaka. O zaman evet, üç, o üçün bir, ondan sonra tekrar bypass madem olmuyorsunuz, hiç olmazsa tekrar bu konuda çok uzman bir usta arkadaşıma göndereyim.
Üçün biri sizsiniz yani. Üç profesöre gitti.
Hiç olmazsa orayı stentle açsın da biz sonra bizim tedavimizi yapalım dedim. Onun üzerine o ikinci başvuru benim ikna etmem üzerineydi.
teşekkür ediyorum.
Fakat arkadaşım yeniden gördükten sonra yeniden orayı riskli bulduğu için ama şeyden o da stent koymaktan vazgeçti. Bunun üzerine
Taktılar mı stendi hocam?
Stende ağlayarak girdim.
takamadılar.
Ben kalbimde o iğneleri istemiyorum diye.
Yine istemedi.
Ben korkak bir kadın değilim. Birkaç defa ameliyat oldum. Allah'a ısmarladık der girerim.
Ama gururlusun.
İstemiyorum. Hayır istemiyorum.
Yani istemiyorsun kalbinde bir şey.
İstemiyorum ve o kadar e, şey ki yani kalbime o müdahaleyi istemiyorum. Kaldıramayacağımı hissediyorum.
Hı.
Yani ben elim kesilir şöyle.
Takıldı mı takılmadı mı?
Tak, gittim yattım.
Takılamadı.
Hoca dedi ki Güner Hanım takmıyor musunuz dedim. Hayır dedi. Fırladım kalktım. O kadar.
Anjiyodan geri.
Şeyden, stentten geri.
Takamadı yani.
Yani o da cesaret edemedi.
Stentten geri.
Kritik bir yer.
Sonra bypass yapıldı mı?
Hayır efendim.
Onu da yaptırmadı.
Olmuyorum dedim. Ondan sonra bir başka hocaya daha gittim. Ee, Güner Hanım e, bypass dedi. Kesinlikle olmayacağım. Ölüyorsam ölüyorum.
E niye?
Kesinlikle olmayacağım.
Ne?
Korkuyorum efendim.
Ha, korkudan.
Ben bir aspirin alsam, benim vücudum çok hassas. Ben bir aspirin alsam sarhoş oluyorum. Dolayısıyla bu kadar ağır bir ameliyatı bünyemin kaldıramayacağını hissediyorum.
Hı.
Hissediyorum.
Hı hı.
Yani korkumdan değil.
Anlıyorum.
Kaldıramayacağımı hissediyorum ve müdahale edilmesini istemiyorum.
Hı hı.
Olamayacağım dedim ve bir yeğenim böyle ağlaşırken ben dedi ki benim eşim otuz beş yaşında böyle bir tedavi var. Buraya gitti ve şöyle bir şey yaptılar. Aman o nerede diye koştum ocağıma.
Hoca hanıma koştum.
Evet.
Hoca hanıma koşan biri daha var. Ali Er telefonda bekleye bekleye bir hal oldu.
Ay efendim.
Önce bir Ali Bey'i dinleyelim, sonra tekrar sizinle kaldığımız yerden devam edelim. Ali Bey günaydın. Yani iyi günler.
Günaydın efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim.
Buyurun.
Hayırlı sabahlar, güzel yayın yapıyorsunuz.
Allah razı olsun.
Bir de hocamın gözünü göremedim daha maalesef henüz.
E, beni göstermekten hocayı göstermiyorlar tabii ki. Şey, e, Ali Bey kaç yaşındasınız?
Hocam, ben altmış iki yaşındayım.
Maşallah. Nasılsınız, iyi misiniz?
Ee,
Siz de mi aynı tedaviyi gördünüz?
vallahi şimdi çok çok güzelim yani, öyle bir e, şikayetlerim yok. Şayet olsa İstanbul'a varıyorum. Daha bayramdan önce de vardım. Ben dokuz yüz doksan dört yılında bypass oldum.
on beş on altı yıl evvel.
Doğal bypass. E, hayır efendim, şeyde, e, kalp bypass oldum e, Ankara'da bir üniversitede.
Evet.
doksan, e, iki bin yedi yılında damarlarım tamamen tıkandı. Hiç yerimden kalkıp evimle kamilyamın arası otuz metre. Ben buraya öyle e, iki tane sandalye koyup da gidiyordum. Beni taşıyorlardı. Sonra e, o kadar zor durumdaydım ki her tarafım şişiyordu, karnım şişiyordu, efendim kasıklarım şişiyordu. E, <clears throat> sonra bu hocamı gördüm ben. Gülsüm hocamı. Hala güzelliği yüzüne vurmuş. E, telefon, e, televizyonda seyrettim.